Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Hello everyone and welcome to Saitama Stadium.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Saitama Stadı her zamanki gibi yine muhteşem bir atmosfere sahip. Asya'nın en büyüleyici stadyumlarından birindeyiz. Yani şartlar el verdiğince dostluk söz konusu ama sahadaki tüm oyuncuların gözündeki hırsı görebiliyorsunuz.
Eskiden dostluk derbisi diye bir şey yoktu. Rakipler arasındaki mücadeleyi hizada tutmak zordur. Yani ortalık darmaduman olacak demiyorum ama işlerin kızışması mümkün.
Aksiyon başladı bile. Türkiye İsrail'e karşı. Kenan Yıldız. Şut mu geliyor? Güzel müdahale. Çok temiz yakaladı. Henüz konuşmak için erken olabilir. Fakat şu ana kadar heyecan verici bir an yaşanmadı. Solomon. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Önü açık.
İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor.
Hemen müdahale etti.
Kenan Yıldız.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Çok güzel. Hakan Çalhanoğlu umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Kerem Aktürkoğlu, Kenan Yıldız. Bitti. Kenan Yıldız! Çabasının karşılığını aldı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Karşı atak geliyor. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Kenan Yıldız, Solomon, Kerem Aktürkoğlu. Sert bir çekişme. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Dasa. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Bu sefer pas yerini bulamadı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Ve pasa müdahale geldi. Arda Güler, Orkun Kökçü sorunsuz uzaklaştırdı. Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz. Tehlike şimdilik geçti. Hakan Çalhanoğlu. Top arka direğe doğru güzel sıçradı. Nor Peretz.
Solomon. Zorlu bir mücadele oldu. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
İlk yarıda hiçbir tehdit altında kalmadıklarını söylesek yanlış olmaz.
staff? Everyone, please welcome our players to the field.
Yüksek kalitede bir takım oyunu ve olağanüstü bir çaba sergilediler.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala sıfır sıfır. İkinci yarı başladı. Maçın ilk yarısında gol yok. Kıran kırana enfes bir mücadele. Kenan Yıldız. Barış Alper Yılmaz. Dor Peretz. Ve müdahale geldi. Daha ileriye gönderdi. Topu kapıyor. Dor Peretz. Zahavi. Ve top uzaklarda. Ve top takıma geri dönüyor. Yine ortaya doğru. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Adeta şov yapıyor. Ve şut geldi. Çok azimli bir futbol oynuyor. Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak. Hakan Çalhanoğlu kısa oynuyor. Evet, şut şansı. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa mesafeli oynuyor. Vuruyor. Kaleciden mükemmel bir performans. Merih Demiral güzel okudu. Ve top uzaklarda. Solomon uzaklaştırıyor.
Kaleciye dönüyorlar.
The attendance for this match was sixty thousand eight hundred ten.
Hakan Çalhanoğlu tüm baskının odağında gibi duruyor.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Hala ilk golü bekliyoruz. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef offside'e yakalandı. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Ve gol geliyor.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Epey beklediğimizi söylemek yanlış olmaz. Şimdi zor bir karar zamanı. Hücuma devam mı, defans ağırlıklı bir futbol mu?
Enfes bir hareket. Ve orta gel. Bir kafa. Arkası gelecek mi? Tekrar kafayla denediler ama yine sonuçsuz kaldı.
İsrail güzel ortalarla gol atmayı kafaya koydu ama artık birilerinin öne çıkması gerekiyor.
Türkiye hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substitution for Turkey, number twenty-one, number eight, Güler.
Barış Alper Yılmaz alkışlar arasında oyundan ayrılıyor. Takımına gerçekten büyük bir katkı sağladı.
Coming on the field, number nine, Ünal, number seventeen.
Bence iyi oynadı ve hayranları da bu durumdan oldukça memnun. O da sağladığı katkıdan memnundur diye düşünüyorum.
Solomon güzel bindirdi. İlerlemenin yolunu buldu.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Kerem Aktürkoğlu. Dor Peretz. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var.
Türkiye orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Başarabilir mi? Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Kazanmayı kendine görev edinmiş cidden.
Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Hakan Çalhanoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Güzel paslar. Müthiş fırsat. Ve top havada.
Türkiye belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Pas yerini bulamadı. Solomon. Çok önemli bir müdahale. İleriye doğru güzel bir ara pas. Solomon.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Topu uzaklaştırdı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
There will be three minutes added time.
Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Topu içeri yolladı. Dasa uzaklaştırmayı deniyor. Taça çıktı. Takımın ilk değişikliği.
Kendini parçaladı resmen.
Substitution.
Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Eren Elmalı ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Türkiye kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Bu mükemmel bir galibiyetti. Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşru kılıyor. Taraftarlarla beraber galibiyeti kutlayan oyunculara bakın. Eski ateşli derbileri hatırlatan bir sahne.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim.
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join your birthday.
Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.